Şehrin Nabzı ekibi olarak bugün Konya'dayız. Mesleğinde göstermiş olduğu üstün başarı sayesinde hem bölgede hem de ülkemizde adından söz ettiren Profesör Doktor Özerk Okutan hocamla birlikteyiz. İlk olarak kendisini tanıyacağız ve daha sonra beyin tümörünün teşhisi ve tedavisinde gelişen son yeniliklerden bahsedeceğiz. Hocam nasılsınız?
Teşekkür ederim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hocam ilk olarak sizi tanıyabilir miyiz?
Ee, Profesör Doktor Özerk Okutan, e, beyin sinir ve omurga cerrahıyım.
Hı hı.
E, eğitimlerimi Ankara'da ve e, yurt dışında birçok merkeze tamamladım. E, yedi yıldır da Medicana grubunda Medicana Konya Hastanesi beyin sinir omurga cerrahisinde çalışmaktayım.
Hı hı hı. Hocam son yıllarda tüm dünyada maalesef tümörlere bağlı olarak sağlık sorunlarının artış gösterdiğini bilimsel verilerden görmekteyiz.
Evet, evet ne yazık ki.
Bu durum beyin tümörü açısından nasıl değerlendirirsek?
E, beyin tümörleri açısından da ne yazık ki son on yılda ciddi bir artış görülmekte.
Hı hı.
Ee, özellikle hastalarımızda e, sabahları ciddi artan baş ağrısı, e, konuşma bozuklukları, görme bozuklukları, dengesizlikler ortaya çıkabildiğinde ya da e, tümörün tuttuğu merkezlerle ilgili kolda bacakta kuvvetsizlikler, görme problemleri, konuşma problemleri olduğu zaman tabii ki e, bir beyin tümörü olabilir mi acaba diye muhakkak bir e, kliniğe başvurmakta fayda var.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı hı. Hocam bu anlamda beyin tümörlerinin teşhisi ve tedavisinde gelişen son yeniliklerden bahseder misiniz bizlere?
Tabii teknoloji arttıkça e, bunlardan da çok fazla faydalanmaya başlıyoruz.
Hı hı.
Özellikle yine kendi merkezimizde olduğu gibi e, yüksek çözünürlüklü beyin M R'ları, tomografileri ve aynı zamanda kötü huylu tümörlerin beyine sıçraması durumunda da kullandığımız tüm vücut tomografileri, yani P E T C T dediğimiz yüksek e, teknoloji e, teknikleri kullanıyoruz.
Hı hı. Hı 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 hı.
Aynı zamanda yine çok derin yerleşimli, ulaşılması çok zor olan beyin tümörlerinde de yine milimetrik ölçülerle girebildiğimiz stereotaktik biyopsiler yaparak tanıları koyabiliyoruz.
Hı hı. Hı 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 hı.
Ameliyatta da tabii ki yüksek teknoloji kullanıyoruz. Kendi beyin tümörü hastalarımızda muhakkak e, nöronavigasyon dediğimiz e, beyin tümörlerine en doğru ve en güvenli yoldan ulaşmamızı sağlayan teknikler, yine ameliyat sırasında beyin tümörlerini işaretleyerek e, çıkartabildiğimiz özel mikroskopları muhakkak kullanıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Yine beynin hipofiz adenomu gibi dediğimiz, yani beynin kafa tabanı dediğimiz bölgede ortaya çıkan tümörlerde de yine tam endoskopik dediğimiz özel tekniklerle e, başarımızı gittikçe arttırdık.
Hı hı. Başarılı. Peki hocam ameliyat sonrası tedavi yaklaşımımız bu anlamda nasıl oluyor? Takibini nasıl sağlıyorsunuz?
Şimdi beyin tümörü E, bir ekip işi.
Hı hı.
Onun için yine hastanemizde, Medicana Konya Hastanesi'nde de e, beyin cerrahisi olarak e, medikal onkoloji ve radyasyon onkolojisiyle tam bir uyum içinde çalışıyoruz.
Hı hı.
O yüzden de e, beyin tümörlerinde yine Gamma Knife, CyberKnife ve kendi merkezimizde kullandığımız Rapid Arc denilen tekniklerle e, radyasyon gereken hastalarımızda yine tedavide başarılı oluyoruz.
Hı hı.
Bu tekniklerin özellikleri e, hedefteki tümör dokusunu yoğun bir şekilde harap ederken hemen çevresindeki normal dokuya ise e, etki göstermemekte.
Hı hı.
Tabi bu da cerrahi ile beraber birleştirdiğimiz zaman yüksek başarı bize veriyor.
Hı hı hı. Hocam, bugüne kadar hastalarınız tarafından neden tercih edildiniz? Bundan sonra da neden tercih edilmelisiniz diye bir soru yöneltmek istiyorum sizlere.
Ee, evet. Şimdi e, tercih etmemin sebebi herhalde önce mesleğimi çok sevmem.
Hı hı.
Mesleğimi seviyor, seviyor, çok seviyor olarak yapmam.
Hı hı.
Aynı zamanda bu zamana kadarki gelen tecrübem ve hastanemizde kullandığımız yüksek, yüksek teknolojiyle tecrübeyi birleştirmek ve bundan da önemlisi hastalarımızı bırakmamak.
Hı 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 hı. Hı hı.
Yani hastalarımızı iyisinde, kötüsünde, takibinde sürekli olarak yalnız bırakmamak herhalde tercih edilmemin ya da bundan sonra tercih edilmemin sebebi bu olacak.
Hı hı. Hocam çok teşekkür ediyoruz vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı.
Ben teşekkür ederim.
Başarınızın devamını diliyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Son olarak neler söylemek istersiniz?
Şu anda söylenecek tek şey var.
Hı hı.
Bu virüsten dolayı e, mesafeye, maskeye çok dikkat edelim.
Hı hı.
El temizliğimize çok dikkat edelim.
Hı hı.
Önce bunu atlatalım da geri kalan her şey düzelir zaten.
Hı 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 hı. Evet.
Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Profesör Doktor Özerk Okutan hocamıza çok teşekkür ediyoruz. Şehrin Nabzı programı kaldığı yerden devam ediyor.